Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Şimdi de Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda ikinci bölüm bölünebilmenin dördüncü testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize 4 basamaklı bir doğal sayı verilmiş ve bir fırıncı gün içerisinde bu kadar tane ekmek yapıyormuş. Fırıncı bu ekmekleri iki tip kasa kullanarak satıyor. Ekmeklerin tamamını birinci tip kasalara hiç ekmek artmadan her bir kasada 36 tane olacak şekilde koyabiliyormuş. O halde buradan A tane kasamız olsun. Yani biz A tane demeyelim çünkü burada AB kullanılmış. X tane kasamız olsun diyelim. Buradaki 2A6B4 basamaklı sayısı 36 çarpı X'e eşit olacaktır. Aynı zamanda bu ekmeklerin tamamını ikinci tip kasalara da hiç ekmek artmadan ve her bir kasada 45 adet olacak şekilde de koyabiliyormuş. Dolayısıyla bu aynı sayımız bundan da y tane kasa kullanarak koyduğunda 45 çarpı y şeklindedir diyebiliriz. Şimdi bu sayımız 36 ile tam bölünüyorsa aslında 4 ve 9 ile tam bölünmek zorunda. Aynı zamanda 45 ile de bölündüğü için 5 ve 9 ile tam bölünmek zorundadır dersek. Şimdi önceliğimiz 5 olsun çünkü bir sayının 5 ile bölünebilmesi için bu daha sınırlayıcı, belirleyici bir şey bizim için. Bu sayının son basamağı ya 0 olmalıdır ya da 5 olmalıdır diyebiliriz. Bundan sonra 4'e geçelim. Bu da son iki basamakla ilgili bilgi veriyor. Bunun 65 olamayacağını görüyoruz. Çünkü 65 son iki basamakta ve 4'ün katı değil. Dolayısıyla bizim sayımız bu 60 ile bitmeliymiş. Her ikisini incelediğimizde 1 de 9 ile bölündüğünü biliyoruz. O halde bu oluşturduğumuz sayının rakamları toplamı yani 8 artı a 9'un katı olmalı. Yani k'ya 1 verirsek buradan da a değerimiz 1 gelmiş olacaktır. Yani bizim aslında ekmek sayımız 2160 taneymiş. Şimdi fırıncı bir gün içinde 54 kasa ekmek sattığında burada m tane 36'lık, n tane de 45'lik kasamız olsun. O halde bize verilen m artı n'nin eşittir 54 olduğu, aynı zamanda satılan tüm ekmek sayısının da 2160 olduğunu biliyoruz. M tane kasanın her birinde 36 tane ekmek varsa buradan 36M ekmek gelecektir. N tane kasanın da her birinde 45 tane ekmek varsa artı 45N eşittir 2160 dersek hemen burada hepsi 9 ile bölünüyordu. 9 ile bölüp sadeleştirelim. 9'a böldük, burası 4M oldu. 9'a böldük, artı 5N'miz geldi. Eşittir diyelim ve bu sayımızı 9'a böldüğümüzde 2 kere 9 18, 36'dan 4 kere vardır. Burası da 240'a eşit olacaktır. Şimdi bize sorulan bu ekmeklerin kaç tanesi ikinci tip kasadadır ki biz buna ne demiştik? Dolayısıyla bizim bu iki denklemdeki m'den kurtulmamız gerekecek. O halde alttaki denklemi eksi 4 ile çarpalım ve bu ikisini taraf tarafa topladığımızda 4m'ler birbirini götürürken 5n'den 4n çıktığında burada neyi bulmuş olacağız?
54'ü de 4 ile çarptığımız zaman burası 216 olacaktır. Eksi 4 ile çarptığımız için de eksi 216 ile bunu taraf tarafa topladığımızda n değerimiz de 24 olarak gelmiş olur. Bize bu ekmeklerin kaç tanesi ikinci tip kasada diyordu. Ne bizim kasa dediğimizde yani 24 tane kasamız var ve bunların her birinde 45 tane ekmek varsa hemen bunu 45 ile çarptığımız zaman 24'ü 12 çarpı 2 diye parçalayalım ve 12 çarpı 90'a eşit olacaktır. 12 ile de 9'u çarptığımızda buradan 108 gelir ve yanında bir sıfırımız varsa cevabımız da C şıkkında gelir arkadaşlar. İkinci sorumuzda ABC pozitif tam sayılar ve x9 iki basamaklı bir doğal sayıymış. Bu markette satılan dondurmalardan limonlu, çilekli ve antep fıstıklı dondurmalardan sırasıyla bundan 18 tane, bundan 27 tane, bundan da 9 adet satın alan Cemal, yani buradaki toplam tutar 18A artı 27B artı 9C olacaktır. Market sahibine 300 lira vermiş ve bunun sonucunda para üstü olarak x9 lira geri almış. Dolayısıyla bu tutar 300 eksi x9'a eşit olacaktır. Çünkü verilen para eksi para üstü, bu ikisini çıkardığımızda toplam tutarı bulmuş oluyoruz. Şimdi bu eşitlikteki sol tarafı incelediğimiz zaman burası her bir terim 9'la tam bölünüyor. Dolayısıyla burayı 9 parantezine alarak yazabiliriz. Yani burası 2A artı 3B artı C olacaktır. O halde eşitliğin sağ tarafı da burası 9'un tam katı olduğuna göre 9 ile tam bölünmek durumundadır. Şimdi 300 sayısının 9 ile bölümünden kalanı incelediğimiz zaman burası 3. O halde burada yazdığımız x9 sayısının da 9 ile bölümünden kalanı 3 olmalıdır ki bunlar birbirini götürsün ve kalanımız 0 olsun. Yani bu sayı da aslında 9 ile tam bölünebilsin. Yani bizim buradan çıkardığımız sonuç x9 sayısının 9 ile bölümünden kalanın 3 olduğu. O halde bunun rakamlarını topladığımız zaman 9 artı x9'un katından 3 fazla olacaktır. K'ya 1 koyduğumuzda da x değerimiz 3 olarak gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda mavi ve sarı renkli eş karelerin belirli bir kurala göre bir araya getirilmesiyle bir süsleme oluşturulmuş. Öncelikle hemen bir kuralımızı bulmaya çalışalım. Buradaki mavilere baktığımız zaman 2, 2, 2, 1, 1, 1. Tekrar 2, 2'ler başlıyor o halde ve 1, 1, 1 ile devam ediyor. Demek ki burada örüntümüz 3 tane 2, 3 tane 1 bu şekilde devam ediyormuş. Sonra tekrar ikiler başlıyor. Şimdi son tarafa geçtiğimiz zaman burada ise 2, 2, 2 ile bittiğine göre demek ki aslında burada tekrar başa dönüyoruz ve bundan sonraki birlik karelerimiz gelmemiş oluyor. Yani buradakilerin hepsinde bir tekrar söz konusu olacak. Şimdi bu süslemedeki sarı renkli kare sayısı ile mavi renkli kare sayısından 30 fazla olduğu söylenmiş. O halde bizim buradaki mavi ve sarı kareleri bulmak için mavilere baktığımızda öncelikle 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane olduğunu görüyoruz. Sarılar ise buradaki önce toplamı bulalım. 4 tane. Burada ise 6 tane var. Dolayısıyla her birinde 4 kere 6 24 tane kare olacak. Bunun 9 tanesi mavi ise geriye kalan 15 tanesi sarı olacak. Ve buradaki her bir 6'daki tekrara baktığımız zaman 15'ten 9 çıkardığımızda sarı renkli kutu sayımız mavi renkli kutu sayımızdan her birinde 6'şer fazla olacak. Bir de sona baktığımızda burada 2, 4, 6 tane mavi ve 6 tane de sarımız var. Burada ise 0 fazlalığımız var. O halde 30 tane fazlalığımızın olabilmesi için 30'u 6'ya böldüğümüzde buradaki tekrardan 5 adet olması gerekecektir. Şimdi bize toplam mavi renkli kare sayısı sorulmuş. O zaman buradaki her bir bölmemizde bir tanesine 9 tane mavi vardı. Bundan elimizde 5 adet varsa burada 5 kere 9 45 tane mavi kare gelecektir. Son tarafta ise 6 tane daha mavimiz var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkında gelmiş olur. Dördüncü sorumuzda karayollarına ait bir araç hiçbir levhanın bulunmadığı şehirler arası bir yolun bir yerinden başlayarak her 24 kilometrede bir levha dikiyor ve diktiği levhayı mavi renge boyayarak işini bitiriyor. Yani maviler her 24 kilometrede bir dikilip boyanıyormuş. Karayollarına ait başka bir araç ise dikilen ilk levhayı sarı renge boyadıktan sonra her 36 kilometrede bir durarak varsa dikili olanı sarıya boyayarak yoksa yeni levha dikip sarıya boyayarak işini bitiriyormuş. Mavi renk üzerine sarı rengin boyanmasıyla da yeşil renk oluşuyormuş. Yani ilk başta mavi boyanmıştı ve birinci direk tekrar sarı boyandığı için bu ikisinin karışımından yeşil levha elde edilmiş oldu. Ve aynı zamanda sarıların her 36'da bir boyandığını biliyoruz. Şimdi bize yola çıktıktan sonra yeşil levhalarla ilgili bilgi verilmiş. Dolayısıyla bizim buradaki yeşili bulabilmek için hem maviye hem de sarıya boyadığımız levhaları bulmamız gerek. Maviler 24'ün katlarında, sarılar ise 36'nın katlarındaydı. Dolayısıyla mavi ve sarının kesişimi olan yeşil 24 ve 36'nın ortak katlarında olacaktır. Ki 24 yerine hemen 12 kere 2, 36 yerine de 12 kere 3'tür dersek buradan en küçük ortak katımız 12 çarpı 2 çarpı 3 yani 72 olarak gelmiş olur.
O halde şimdi başlangıçtan itibaren birinciyi boyadık yeşil. Bundan 72 sonra tekrar ikincimiz olacak. 72 sonra üçüncümüz olacak ve bu şekilde devam edecek. Ve başlangıçtan ne kadar sonra başladığını bilmediğimiz için levhaların boyanmasına burada da bir boşluk bırakalım ve sorumuza devam edelim. Karayolları araçları aynı yönde giden bir otobüs 6. yeşil renkli levhayı yola çıktıktan 512 kilometre sonra görüyormuş. O halde buradaki 6. kilometreye kadar başlangıçtan 512 kilometrelik mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bize sorulan ikinci yeşil renkli levhayı yola çıktıktan kaç kilometre sonra görmüştür? Yani bize sorulan aslında yola çıktıktan ne kadar sonra buraya geleceği. O halde ikinci levhamızla altıncı levhamızın arasında burada 4 tane aralık olacaktır. Ve her bir aralığımızda 72 metre olduğuna göre bunu 72 ile çarparsak 8, 4 kere 7 28'den burası 288 kilometredir. O halde bu başlangıçtan ikinci levhaya kadarki kısmı bulabilmek için yolun tamamı olan 512'den buradaki aralığımız yani 288'i çıkardığımızda bu mesafeyi bulmuş olacağız ki 12'den 8 çıktığında 4, buradan bir onluk almış olduk. Hemen buraya da verirsek cevabımız A şıkkında gelir arkadaşlar. Beşinci sorumuzda x, a ve b pozitif tam sayılarmış. X sayısı a sayısını tam bölüyorsa, beşinci sorumuzda x, a, b pozitif tam sayılarmış ve bu yargılardan hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülümüzde x sayısı a sayısını tam bölüyorsa demiş. Yani a sayımız x ile tam bölünüyorsa bu durumda bizim a sayımız eşittir x'in bir katıdır. X sayısı a kare sayısını da tam böler. Şimdi burada bunun pozitif olduğunu, yani x'in sıfır olmadığını biliyoruz ve aynı zamanda a'nın x çarpı k olduğunu bulmuştuk. O halde buradan a kareyi hesaplamak için her iki tarafın karesini alırsak bizim a kare sayımız x kare çarpı k kare olacaktır. Ki bu da x ile tekrar tam bölünür. Çünkü buradaki x kare ile x birbirini götürürken x çarpı k kare gibi bir sonuca ulaşmış oluruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz her zaman doğru gelir. İkinciye baktığımızda x sayısı b kare sayısını tam bölüyorsa, yani b kare bölü x tanımlıysa o halde b kare eşittir x'in bir katıdır. X sayısı b sayısını da tam böler. Şimdi buradaki b sayımız bunun kökü alınarak bulunur. Dolayısıyla kök xk'yı x'e bölündüğünde burada tam sayı gelmek durumunda değil. Mesela x'i 9 alalım, b'yi 3 alalım. Bir örnek üzerinden gösterelim. X değerimiz 9 olsun, b değerimiz 3 olsun. X sayımız 9, b kare sayımız da 9 olacaktır ve 9 9'u tam böler.
Fakat x sayımız 9, b sayımız 3 olduğu zaman 9 3'ü tam bölemez. Dolayısıyla ikinci öncülümüz her zaman geçerli olmayacaktır. Üçüncüye baktığımızda x sayısı a çarpı b sayısını tam bölüyorsa, yani a çarpı b eşittir x'in bir katıysa x sayısı hem a sayısını hem de b sayısını tam böler denmiş. Biz buradaki x'i diğer tarafa geçirdiğimiz zaman burası bir tam sayı olacaksa buradaki x a ile de sadeleşebilir veya b ile sadeleşir. İkisiyle aynı anda sadeleşip sadeleşmeyeceğini bilemeyiz. Mesela bunu da bir örnek üzerinden gösterelim. X sayımız 2 olsun. Buradaki a sayımız da 2, b sayımız da 5 olsun. Şimdi 2 sayısı 2 çarpı 5 yani 10 sayısını evet tam böler. Aynı zamanda buradaki 2 sayımız A sayısını yani bunu da tam böler fakat 5 sayısını tam bölmez. Hatta şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela x sayımız 6 olsun, A sayımız 2, B sayımız 3 olsun. Şimdi A çarpı B buradan 6 gelecektir ve 6 6 ile tam bölünür. Fakat bunlara ayrı ayrı baktığımız zaman 2 sayısı 6 ile tam bölünmez. Aynı zamanda 3 sayısı da 6 ile tam bölünmez. Yani ikisini de ayrı ayrı da bölmek zorunda değil ya da herhangi birini bölebilir. Dolayısıyla üçüncü öncül içinde bir genelleme yapamamış oluruz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda öğrenci numaralarının 3 basamaklı doğal sayılardan oluştuğu bir sınıfta bulunan Meryem ve Hüseyin isimli iki öğrenci arasında şöyle diyaloglar geçiyormuş. Hemen taslağımızı hazırlayalım ve sorumuza devam edelim. Meryem okul numaram 5 ile bölündüğünde 2 kalanını veren bir çift sayıdır. Şimdi eğer 5 ile bölündüğünde 2 kalanını veriyorsa Meryem'in numarasının son rakamı ya 2 olacaktır ya da 7 olacaktır. Çünkü 5 ile bölümden kalan 2 olmalıymış ve bunun bir çift sayı olduğunu söylemiş. O halde son basamağımız 7 olamaz çünkü burada tek olurdu. Yani aslında Meryem'in okul numarasının en son basamağı 2'ymiş. Hüseyin ise benim okul numaram 9 ile tam bölünüyor. Yani rakamlar toplamı 9'un katı olacak ve onlar basamağındaki rakamın da 7 olduğunu söylemiş. Meryem de bunun üzerine ikimizin de okul numaralarında birler basamağında bulunan rakam aynıymış dediğine göre demek ki Hüseyin'inki de 2. Aynı zamanda buraya A'dır dersek Hüseyin'in okul numarasının yani A artı 9'un 9 ile tam bölündüğünü yani 9'un katı olduğunu biliyoruz. O halde buradaki A'mız ya 0 ya da 9 olacak. Fakat burada 3 basamaklı sayılarımız vardı. Dolayısıyla A değerimiz 0 olamaz. Yani A değerimiz buradan 9 olmak zorundadır. Şimdi sorumuza devam ettiğimizde Hüseyin'in okul numarasının birler basamağındaki rakam ile yani 2 ile yüzler basamağındaki rakam ki bunun da 9 olduğunu bulmuştuk. Bunların çarpımı nedir diye sorulmuş. O halde cevabımız C şıkkı olur.
7. sorumuzda favori yazısı yukarıdaki tabloda gösterilen düzende sürekli olarak yazılıyormuş ve bizden 253. satırın görüntüsü istendiğine göre öncelikle bizim buradaki döngüyü, yani bir başa dönüşü bulmamız gerekecek. Şimdi baktığımızda burada F, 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 bir sonraki satırda F'nin hep bir adım sağa kaydığını görüyoruz. Yani burada 4. satır, burada 5. satırdayız. F sağa kaydıktan sonra favori kısmı bu şekilde yazılacak. Dolayısıyla bu da 6. satırımızda bundan sonra F tekrar başa gelecek. Yani 7. de tekrar başa dönüyor. O halde bizim bu tablomuz aslında kendini 6 satırda bir tekrar ediyor. O zaman 253. satırın görüntüsünü bulabilmek için hemen 253'ü 6'ya bölelim. 4 kere 6 24 olacaktır. 6 kere 2 12'den kalanımız 1'dir. O halde 6 ile bölümünden kalanın 1 olduğu durumlar dolayısıyla birinci satırdaki görüntümüz gelecektir ki bu da bize A şıkkında verilmiş olur. 8. sorumuzda aşağıda altıgen şeklindeki tabelanın ışıkları S harfinden yanmaya başlayıp saat yönünde sırasıyla sarı renkte yanıp sönüyormuş. Şimdi buradaki sıralamaya baktığımız zaman sarmal, yani kitabımızın ismini görüyoruz. Daha sonra tekrar S'ye yani başa döndüğü için aslında burada her 6'da bir tekrar olmuş oluyor. Ve bize 8. sırada yanıp sönen bölmedeki harfin A olduğu söylenmiş ki baktığımızda evet 7. ve 8. harfinde bu durumda A olduğunu görüyoruz. Şimdi bizden istenen 2023. sıradaki, o halde burada her seferinde 6'da bir tekrar varsa 2023 sayısını biz de 6'ya bölelim ve burada kalanı bulmaya çalışalım. 6 kere 3 18 olacaktır. 22. Tekrar 3 kere var 18 dersek buradan da 43 elde ederiz. 6 kere 7 42'dir ve kalanımız 1 olduğuna göre her 6'nın katında L ile bitiyorduk. O halde 6 ile bölümünden kalanımızın 1 olduğu buradaki birinci sıradaki elemanımızdır. Yani 2023. sırada yanıp sönen harfimiz S olacaktır. Cevabımız da A şıkkıdır. 9. sorumuzda İstanbul-Paris arasında sürekli olarak sefer yapan bir uçakla ilgili aşağıdakiler biliniyormuş. Uçağın uçuş süresi 2 saat 40 dakikaymış. Hemen bir uçuşun 2 saat 40 dakika olduğunu söyleyelim ve uçağın her iki havaalanında da bir sonraki uçuşuna kadar geçirdiği süre aynı ve 50 dakikaymış. O zaman bu uçuş süremiz bir de her seferinde 50 dakikalık bir bekleme süremiz varsa burada da 90 dakikamız geldi. Dolayısıyla 90 dakikada 1 saat 30 dakikadır. O halde 2 saat, 1 saat daha 3 saat ve 30 dakikamız var her bir uçuşun Başlayıp bitmesi için gereken süre. Uçak ilk seferini salı günü Türkiye saatiyle 20'de yapıyor. 30. seferini Türkiye saatiyle hangi gün ve saat kaçta gerçekleştirir diye sorulmuş. Şimdi 30. seferine başlamadan önce burada bitmesi gereken bir 29 tane sefer olacak. Daha sonra 30. seferine başlayacak. Dolayısıyla bir uçuşumuz bu kadar sürüyorsa bizim 29 tane uçuşun toplam süresini bulmamız gerek. O halde burayı 29 ile çarparsak 29 çarpı 3 saat, 30 dakikanın her biri de 1 bölü 2 saattir. Artı 29 bölü 2 saatte buradan gelecektir. Hemen bir şunu hesaplamaya çalışalım. Burası 9 kere 3 27, elde var 2. 87 saat artı buradan da 14,5 saatimiz var. Yani 101,5 saat sürecektir bu 29 tane uçuşun tamamı. Ve günler 24 saatte bir tekrar ettiğine göre hemen şuradaki 101'i bir 24'e bölelim. Bakalım kaç gün geçmiş. 101'de 24 4 kez vardır ve burası 96 oldu. Geriye kaldı 5 saat. O halde 4 tam gün geçecek ve bunun üstüne 5 saat buradan, yarım saatte buradan 4 gün ve 5,5 saat sonra bu 29 tane uçuşumuz bitmiş olacak. Dolayısıyla 30. seferimiz de başlamış olacaktır. O halde salı gününden önce 4 gün sonrasına bir bakalım. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve saatimiz tekrar 20 olacaktır. 4 gün sonra. Bir de bunun üstüne 5,5 saat koyduğumuz zaman burada saatimiz 25 buçuğu gösterecektir. Ki 25'te bir saat olmadığına göre aslında bu 24 saati tamamladığımız için bir gün sonra pazara geçiyor ve içindeki 24 saate attığımızda da saatimiz 1,5 oluyor. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkında gelmiş olur.